Bir yer. Belki hiçbir yerde yok. Oh mis kokuyor be mis. Hayran kalmak elde değil. Sağlık on numara. Bedava sağlık. Bedavadan sağlık için on numara yer. Güzel yer. Hastaneye gitsen hastane adamı öldürür. Burası şifa verir. Hay maşallah be. Gel Mehmet. Evet. Aha. Papağan var. Papağan benimle konuşacak mı bakalım. Selamünaleyküm. Papağan. Ne var lan? Papağan konuşmuyor benimle. Tam bir sanat eseri ha. Aa. Bu kadarlık yeter.